Daha önce uçak pervanesi fotoğrafı gördüyseniz şöyle bir görüntüyle karşılaşmış olabilirsiniz arkadaşlar. Bu görüntünün sebebi nedir diye merak ediyorsanız tam olarak doğru yerdesiniz. Bu görüntünün sebebi bizim perde dediğimiz sistem. Shutter speed dediğimiz değer var ya, işte o perdenin hızıdır aslında. Perdenin çok temel, basit bir mantığı var. Şunu yapıyor perde, sensörün en üstünden en altına doğru bizim belirlediğimiz sürede kayarak fotoğrafı kaydediyor, içeri alıyor. Bu kayma esnasında da sadece o dar açıklıktaki görüntüyü alarak kaydediyor. Pervane çok hızlı döndüğü için o kayma hareketiyle pervanenin farklı konumlarını kaydederek gidiyor ve sanki biz pervaneyi bükülüyormuş gibi görüyoruz. Tabii ki bunun olmadığı makineler var. Yanlış hatırlamıyorsam Universal Shutter deniyordu ama emin değilim. Ee, tabii ki daha pahalı, daha profesyonel makineler. Perde hareketiyle değil, tak diye yakalayarak bütün o anı yakalayan sensörler bunlar. Ama çoğumuz bu tip sensörler kullanmadığımız için genellikle bu pervanenin hareketini görebiliyoruz. Tabii ki shutter speed'inizi, yani e, yakalama hızınızı çok düşürerek, yani işte bir bölü sekiz binlere gelerek çok çok yüksek hızda dönmeyen bir pervaneden görüntü yakalayabilirsiniz. Ama daha düşük shutter speed'lerdeyken bu eğilme, bükülmeleri görebiliyoruz. Ki bunları videolarda da görebiliyoruz. Bazen helikopter pervaneleri sanki böyle terse dönüyormuş gibi görünür. Ya da bu stres çarkları vardı, hatırlarsınız, bir rulman etrafında dönen bir şey. Onun da genellikle videosunda bu stres çarkları yamulmuş, bükülmüş, garip şekiller almış gibi görünürdü. Bunun da sebebi aslında bütün görüntü sistemlerimizin, en azından bunu izliyorsak, yukarıdan aşağı doğru tarayarak ilerlemesi. Bunun örneklerinden biri nedir? Eski tüplü televizyonlarımız. Tüplü televizyonlarda da aynı sistem vardı. Görüntü tak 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 böyle çizgi şeklinde yavaş yavaş aşağı inerdi. O dönem kamerayla o televizyonların videosunu çektiğinizde fark etmişsinizdir ya da gördüğünüzde böyle tarama denilen bir şey yapardı. Yukarıdan aşağı siyah bir çizgi giderdi. Onun sebebi de o. Çünkü çok kısa bir sürede olsa ekran kararıyor. Karardıktan sonra görüntü yukarıdan aşağı aşırı hızlı bir şekilde oluşturuluyor. Öyle bize sunuluyordu. Gözlerimizi aldatabilen ancak kameraların F P S değerleri yüzünden bazen kameraları aldatamayan bir yöntemdir bu yöntem. Eğer bu video bir merakınızı giderdiyse ya da sizin için faydalı olduysa beğenirseniz çok çok sevinirim. Yorum yaparsanız daha da sevinirim. Beni takip ederseniz nasıl sevinirim, emin olun şaşırırsınız.